Temeli beş yıl önce atılan Rize-Artvin Havalimanı'nda deneme uçuşları başlıyor. iki milyon sekiz yüz bin metrekarelik alandaki deniz dolgusu üzerine yapılan havalimanı, çay bardağı şeklindeki kulesi ve yöre mimarisine uygun terminal binalarıyla dikkat çekiyor.
Kulesi çay bardağı, giriş takı ise çay yaprağı şeklinde. Deniz üzerindeki dolgu alanı inşa edilen Rize-Artvin Havalimanı'nda deneme uçuşları başlıyor.
Bugün ayın beşinde havaalanımızın ilk deneme seferleri yapı-, seferleri başlamış olacak.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca projelendirilen Rize-Artvin Havalimanı'nın temeli beş yıl önce atıldı. Havalimanı deniz üzerinde iki milyon sekiz yüz bin metrekarelik alana yüz milyon ton taş kullanılarak inşa edildi. Havalimanına üç bin metre uzunluğunda kırk beş metre genişliğinde pist yapıldı.
E, tabii Rize-Artvin Havalimanı bir taraftan Kaçkarlar demek, bir taraftan Gürcistan, Azerbaycan demek. Stratejik önemi açısından da çok önemli bir konuma sahip. O anlamda da çok ciddi anlamda çok ciddi bir altyapı işlevi görecek diye ümit ediyoruz.
Çay bardağı şeklinde kontrol kulesi olan havalimanında deneme uçuşları başlıyor. bir milyar yetmiş sekiz milyon liraya mal olan havalimanını yılda üç milyon yolcunun kullanması bekleniyor.
Muhtemelen Mayıs ayı içerisinde Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımıyla birlikte havaalanımız, e, seyir seferlerine başlamış olacak.